Selamünaleyküm herkese, hayırlı işler. Nihayet sonunda beklediğiniz iki traktör balya bağlamaya girdik. 10.000 tane sipariş aldık. Zaten normalde de dışarıya balya satışı yapıyorduk ama toplu böyle bir sipariş alınca bunu sizinle paylaşmak istedim. Kendi yerlerimize yavaştan başladık. Şu anda da kendi yerimizi bağlıyoruz. Güzel balya düşüyor. John Deere'deki makine Agritürk Ürmaksan S190 LCL AT geniş açma geniş toplayıcı. 4 tekerleği var normalde. Tabi o ufak olanı biz çıkarttık. Sağa sola değmesin diye. Bu da Karataş KA231 RS. Bu ikisi aynı makine. Sadece bunun ismi Karataş. Onun dışında bir farkları hemen hemen yok gibi. Bağladığımız buğdayın cinsi maden. Burası 600-650 falan verim yapmış olması lazım. Normalde maden çok fazla balya veren bir cins değildir ama bakımını yaptığınız zaman bu da balya veriyor. Şu an görüldüğü üzere. Şu koltuğu biraz geri alayım. Heh, böyle daha iyi oldu.
John Deere'nin de performansını bu videoda hep birlikte göreceğiz. Zaten balya için muazzam bir makine. Şimdi dönünce daha iyi olacak. Biraz rüzgar tersten esiyor burada. Yani şöyle çıkan balyaları gösterelim. Erkunt'la yürüyebilen tek makine bu. Çünkü o da kendi yapımımız daha doğrusu. Haydi oğlum. Balya kapışması. Haydi oğlum. Bağlamadığımız şu anda 3.7 falan. Böyle 3.7, böyle 4, 3, işte 3.8. Hadi oğlum bunu yapabilirsin. Bizim yüzümüzü kara çıkarma. Gerçi ikisi de bizim motorumuz yani, ne fark eder ki? Tam masa üst üste koyacak. Çok felaket balya düşüyor.
Oha! Böyle çıkan balyalar gözüküyordur. Nereye gidiyorsun John Deere? Dur şimdi bakalım. Önleri bağlayalım. Şimdi bu iki makine aynı ama otta Karataş bunu geçiyor. Samanda bu Karataş'ı geçiyor. Böyle de bir şeylik var. Bunun haşpay düzeni daha iyi bundan. Bunun haşpay devri biraz daha bundan yüksek. Stroke sayısı da biraz daha yüksek. İşte Erkunt'la yürüyebilen tek makine şu anda bu. Yani onu da bırkaladık. Ama şimdi ikisi de standart olsa hangisi geçer derseniz John Deere geçiyor balyada. Normal çekişte de birçok konuda, yani ağır işler dışında. Ağır işlerden kastım şey, bizim namlu mu büyüktür? Çıkan balyaları şöyle gösterelim.
Tabii şimdi böyle balya istenen yerlere gece biçmek daha faydalıdır. Biz burasını gece biçtik. Nasıl salalım? Agritürk'ü. Gece biçerken de dikkat edilmesi gereken konu şudur. Biçerdöverin başakta bırakmaması. John Deere hızlandı, biz de hızlanalım. Hadi oğlum. Biraz şöyle üstüne doğru bindirelim. John Deere'nin. Tampon yaptık John Deere'e. Gene sap birikintisi var. Gene geçemeyeceğiz. Yo, nasıl aldı kardeşim? Şöyle gayet zevkli bir iş oluyor şu anda. Yani bir ekipmandan veya bir iş makinesinden diyelim iki tane olduğu zaman her zaman avantajlısınız. Çünkü bak şimdi burada bizi geçecek John Deere. Şöyle biraz makineyi kapatalım, ona yol verelim, bakalım ne yapacak. İşte geçiyor şu anda.
Geçemedi, namlu dar kaldı biraz. Şu anda bağlama hızımız 4.7 falan. Yani gayet ideal bir hız. Sonuçta standart olan birçok traktör sürüngen vitese kadar düşüyorlar böyle namlunun yoğun olduğu yerlerde. Şimdi bir traktör daha alma düşüncemiz var demiştim daha önceden. Onu biraz ertelemiştik. Sonra biçer döveri değiştirme kararı aldık. Birkaç tane bulduk ama içimize sinen şekilde çıkmadılar. Öyle olunca da bakın şu an balyaları görün. Ne anlatıyordum? Ha, biçer döveri değiştirme kararı almıştık. Birkaç tane bulduk, sonra içimize sinen şekilde değildi. Şimdi onun yerine yani hem yatırım amaçlı hem bizim işlerimize gerekli bir balya makinesi ve bir traktör daha düşüncemiz var. Balya makinesi tabii ki sıfır olacak. Traktör ikinci el olabilir. Şu an aklımda 105M olabilir. Haşmet 110 olabilir. Yani bu tarz bizim bu şu anki var olan traktörlerin ekipmanlarını kaldıracak güçteki traktörler. Çünkü küçük traktör alsanız da çok bir artısı olmuyor. Büyük traktörden küçük traktör olabilir ama küçük traktörden büyük traktör olmuyor. O zamanlar John Deere'nin o 75 H'leri yeni çıktığında onlara da bakmıştık ama güvenemedim. Yani sonuçta 3 silindir makine. Tamam, motor teknolojisi ne kadar yeni olursa olsun.